Şu gösterdiğiniz fay hattının etkileyeceği bu İzmir Körfezi'nin çevresi diyorsunuz ki tamamen elden geçirilmeli.
E bunu işte yani Ege Üniversitesi dokuz Eylül'deki arkadaşlarımız Orta Doğu işte çalışmalarını yapıp bas bas bağırıyorlar ya.
Biz İstanbul'da şimdi İstanbul'daki İstanbul'u vuracak yani Marmara Denizi'nin içindeki fay hatlarını biliyoruz artık, tanıyoruz.
Kesinlikle.
Ee, İzmir'de şimdi o anlamda bu örneği veriyorum. İzmir'deki fay hatlarını hiç tanımıyoruz. Riskini biliyoruz.
Daha, daha yeni. Ha yani canlı <laughs> olduklarını biliyoruz. Bunlar üzerinde bak işte depremler var. Bak görüyorsun bin dokuz yüz elli üç, yetmiş dokuz bunlar tarihi depremler. Yani aletsel dönem depremleri. Bak işte şu Tuzla fayında doksan ikide altı büyüklüğünde deprem olmuş. iki bin üçte beş virgül altı var Seferihisar fayı üzerinde. Bak altmış altıda dört nokta sekiz, bin sekiz yüz altmış ikide altı nokta dokuz Manisa fayı üzerinde. Yani bu şaka yok ki bin yedi yüz otuz dokuzda Yeni Foça fayı üzerinde altı nokta sekiz olmuş.
Şimdi İzmir'de bu arada e, yani son dönemde de sürekli depremler oluyor. Dördün üzerinde depremler oluyor. Bir e, fay hattının üstünde, dördün üstünde depremlerin olması o fay hattına dair bize bir fikir de veriyor değil mi?
Yani onu ben şöyle algılansın diye istiyorum. Şimdi halk bu işi bilmediği için. Şimdi bir yerde bir fay varsa, fay varsa ve canlı faysa, o aktif bir faysa, o fay canlı olduğunu bir şekilde depremlerle gösterir. Yani şimdi diyelim ki sen bir odada uyuyor olsan, uy, uy, uyku halinde bile senin vücut canlılığını korur.
Nefes alıp verirsin.
Ya nefes alıp verirsin, ya inilti olur, ya horlama olur, ya dönme olur falan. Bunu böyle algılamak lazım. O onun deprem üretme kapasitesi değildir. Yani ürettiği zaman tam stres biriktiği zaman yedi nokta yedi büyüklüğünde deprem üretecekken zaman zaman kendi yerlerinde bu küçük streslerin artışıyla böyle kayma yapacağı, bizim krip dediğimiz litolojilere göre, taş tipine bağlı bazı yerlere göre, basıncına göre, yeraltı seviyesine göre zaman zaman küçük depremler üretebilir. Mesela Marmara Denizi'nde de e, Dörtlük depremler yakınlarda oldu yani.
Evet.
Kum, özellikle Kumburgaz fayında deprem beklediğimiz. Orada asıl beklediğimiz yedi nokta iki minimum. Ama dörtlük, üçlük depremler oluyor çünkü canlı ve stres birikiyor.
Fay ben yaşıyorum diyor, varım.
Ay, aynen öyle ya. Öyle algılamak lazım bu işleri. Dolayısıyla şimdi Orta Doğu'nun, Ege'nin, dokuz Eylül'ün bu bölgede bu çalışmaları gerçekten devletin bizzat çok önemli bu projeleri desteklemesi, öngörmesi, TÜBİTAK'ıyla, META'sıyla İzmir'deki bu faylar ayna gibi ortaya çıkmalı. Kolay değil.
Hocam bu peki sizce de yani otuz sene önce yapılması gerekmiyor muydu bu çalışmaların?
E tabii, tabii zaten şu doksan dokuz depremlerinden önce abicim depremler doğuda olurdu. Türkiye Cumhuriyeti'nin çok az umurunda olurdu halkın. Doğuda deprem olmuş ya. Yani ne yapmış? Bingöl'de adamlar işte üç beş kişi ölmüş veya bilmem nerede olmuş falan. Üç gün sosyal sosyal medya yoktu o zaman. Yani ulusal medyada yazılır, çizilir, gazetede biterdi ondan sonra işte. Ondan sonra orada devlet çalışmalarını yapardı. O kadar. Kamuoyu böyle ilgilenmezdi. Ne zaman İstanbul tehdit altına girdi, biz bağırıp çağırmaya başladık. O zaman bütün ülke, Batı özellikle, aa bu depremle ilgilenmeye başladı. O günden bugüne daha farkındalık artıyor. Yani e, işin doğrusu bu. Onda dedim ya, yani depreme karşı daha bizim stratejimiz bile bu hükümet zamanında iki bin on, on birden sonra yani başladı gelişmeye.
Ama İzmir için bu çok e, korkutucu bu söylediğiniz. Yani birincisi bu bilinmezlik de çok korkutucu. Yani İzmir bu ülkenin göz bebeği. Hepimizin çok sevdiği e, şahane bir şehir. Böyle bir risk var. Biz riskin bilimsel kırılımına dair hiçbir fikrimiz yok neredeyse.
En, en, en büyük tehlike ne biliyor musun? Bak şimdi İzmir'de insanlar yaşıyor ya. Allah diyor ki lan burada deprem olmadı ya. Kaç senedir buradayım diyor. Hiçbir şey yok diyor. Ya bunlar ne konuşuyor? Anlatabildim mi? O zamanı devreye koyduğu zaman onu bilmiyor. Ben askerliğimi de İzmir'de yaptım diyor, onu diyor, bunu diyor. Böyle bir deprem deprem yok. Çünkü zamanla depremi bir araya getirdiğin zaman ülkeye en büyük kötülük ediyorsun. Zaten zaman depremin stres periyodu tam dolduğu zaman o zaman üretiyor. Diyorum ya, yavaş depremler bunlar. Mesela şu faylardan herhangi birinin stres periyodunun yakında dolup dolmadığını biz bilmiyoruz.
Evet.
Eğer şu, şu mesela Gediz çöküntüsü neyse veya Kemal Paşa fayı veyahut da orada Manisa fayı veya Gülbahar fayı, Gülbahçe fayı eğer gerçekten stres birikimi dolmuşsa pat diye vurur o anda yedi nokta orayı darmadağın eder işte. Yani Biz bugüne kadar deprem olmuyor diye burada deprem yok gibi düşünmeyin. Periyodu dolmamış. Yani kumbara meselesi. Daha para atıyorsun, daha dolmamış, dolacak.
Bu kadar yıldır sizle program yapıyorum ben. İzmir kadar yıkıcı fay hattını aynı şehirde taşıyan bir yer daha görmedim ben.
Fazla yok yani, bir Denizli falan yani belli ölçüde var ama yani böyle bu kadar yok.
Ve yani bu bilimsel gerçeğin biliniyor olmasına rağmen yıllardır bu çalışmaların iki yıl önce başlamış olması da
Evet, bir de bak bu İzmir Yarımadası bu durumda. Bir de İzmir'in etrafında, Ege Denizi'nin içinde, Muğla'da, Ege Denizi'nin kuzeyinde, Körfezler'de.
e son en son İz, İzmir'de binaları yıkan, insanların yaşamına mal olan deprem İzmir'de olmadı.
Evet. Olmadı seksen kilometre güneyde Sakız'da.
İzmir depremi diyorduk bir de ona biz.
Ah işte tarih boyunca hep yanlış söylenilmiş. İzmir'de deprem üretecek kaynak çok. İlla kendi içinde olması gerekmiyor. Bak İzmir'in burada, İzmir'in böyle gün ön plana deprem alanı olarak çıkmamasının nedeni fayların yavaş stres birikiminden ileri geliyor. Olay o.
Hocam bitiriyoruz programı. E, bitirirken isterseniz sözü size vereyim. Çünkü bugün büyük bir acının yıl dönümü ama o büyük acılar maalesef ülkemizde bu vurdum duymazlık devam ederse tekrar tekrar yaşanacak. İstanbul'da yaşanacak, İzmir'de yaşanacak, Tunceli'de yaşanacak, Hakkari'de yaşanacak ve bunlar yaşanmasın diye sizler yıllardır çırpınıyorsunuz. Biz de gazeteci olarak sizlerin sözlerinizi insanlara duyurmak için çırpınıyoruz. Bugün bu vesileyle böyle bir yayın yapalım dedik. Son sözü size vereyim. Hem bu arada deprem bölgesinden insanlar da seyrediyorlar. Onlar için de tabii hayat çok zor. Ee, yani binalarını, yakınlarını, evlerini, yuvalarını kaybettiler ve yeniden hayata tutunmaya çalışıyorlar. Ee, onlara da bir kez daha hem acılarına e, başsağlığı, sabır e, diliyorum. Bir an önce yuvalarına kavuşmasını diliyorum. Yetkilileri bu anlamda biz yazdıklarımızla, çizdiklerimizle, yaptıklarımızla sürekli e, bunu hatırlatıyor, söylüyor oluyoruz ama sizin bilim insanı olarak söyleyeceklerinizin anlamı ve değeri çok başka.
Evet, ben yani çok özet olarak bir mesaj vereceğim kendi insanlarıma. O da şu. Şimdi bu ülke, ülkede, bu coğrafyada deprem oluşturma mekanizması yaklaşık on üç virgül altı milyon sene önce başladı. Yani bugünkü mekanizma, yapı o zaman başladı. on üç virgül altı milyon seneden beri de bu topraklarda deprem ola geldi.
Ve milyonlarca sene daha devam edecek. De- biz depremleri durduramayacağımıza göre, bu ülkeyi de terk edip gitmeyeceğimize göre, her depremde binlerce canımızı bir akşamda, bir dakikada toprağa veremeyeceğimize göre bu deprem sorununu çözmemiz lazım. Bu deprem sorununu hükümetler, bilim adamları, belediye başkanları çözemez. Siz çözeceksiniz, siz. Nasıl çözeceksiniz? Mülkün sahibi olduğunu göstereceksiniz. Şöyle bir kafayı kaldıracaksınız. Basit hesapları bırakacaksınız. Partizanlığı bırakacaksınız. Birbirinizi yemeyi bırakacaksınız. Sizi yönetmeye talip olan hangi parti ise, hangi partiyi seviyorsanız, istiyorsanız onlardan bir talebiniz olacak. Talebiniz. Diyeceksiniz ki benim yaşadığım kenti deprem dirençli yapacak akla, niyete, plana, programa hazırla, gel benim karşıma, oyum senindir. Yoksa seni sandığa gömerim. Bunu demediğiniz sürece, bu partizanlık bu ülkede sürdüğü sürece biz daha Allah korusun çok insanlarımızı kaybederiz, daha çok üzülürüz.